Bir toplum tam 3 yıl susuz kaldı. Peki bunun sebebi neydi? Ve peygamber nasıl ateşten bir atla göğe yükseldi? İsrailoğulları arasında sapkınlık ve fitnenin çoğalması üzerine Allah onlara yeni bir peygamber gönderdi. Bu peygamber İlyas peygamber idi. İsrailoğulları Baal adını verdikleri bir puta tapmaya başlamışlardı. İlyas peygamber onları şöyle uyardı: Allah'tan korkmaz mısınız? Yaratanların en hayırlısı olan Allah'ı bırakıp da Baal'e mi tapıyorsunuz? Dedi. Fakat kavmi onu reddetti. Bunun üzerine İlyas peygamber onların bu azgınlığına karşı Allah'a dua etti. Rivayetlere göre dua sonucunda tam 3 yıl süren bir kuraklık başladı. İsrailoğulları çaresiz kalıp İlyas peygamberi aramaya başladılar. Bir süre sonra halk onun çağrısına kulak vermeye başladı. Putları, Baal'i terk ederek Allah'a yöneldiler. Bolluk tekrar geri döndü. Ancak zamanla yeniden eski hallerine döndüler. Hatta eskisinden daha beter oldular. Rivayetlere göre İlyas peygamber bu durum karşısında derin bir üzüntü duydu ve beladan kurtulmak için Allah'a dua etti. Allah Teala da ona binmesi için ateşten bir at gönderdi.